Selamlar, GROGI M M A kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir konseptle karşınızdayım. Yeni bir şeyler denemek istediğimi zaten söylemiştim. Bugün ilki olacak. U F C beş oyununa atılım yapmış olacağım. U F C'deki gündem çünkü çok farklı ve çok değişti. Ben de onları harmanlayıp yeni bir konseptle birleştirmek istedim. Video başlığından da gördüğünüz üzere bugün Ilia Topuria'yı hafif siklette deneyeceğiz U F C beşte. Bakalım nasıl bir şeyler ortaya çıkacak. Tabii tamamen oyun odaklı ilerlemeyeceğim. Biraz da gerçekçiliği ortaya katmak isteyeceğim. Olası senaryolarla Ilia Topuria'yı hafif siklette nasıl kullanılabilir şeklinde bir anlatım yapacağım. Hem oynarken hem de siz de öyle izlemiş olacaksınız. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatmam olacak. Videolarıma olan ilginiz beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ama bunu abone sayısına yansıtmakta biraz sıkıntı yaşıyoruz. Yüzde olarak gerçekten abone olmayan kullanıcı sayısı çok fazla. Hani videoyu izlerken küçük bir butona basmanız beni aşırı mutlu eder ve motive eder ki böyle yeni konseptleri de görmek isterseniz abone olursanız çok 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 sevinirim. Diyelim videoya geçelim. Ilia Topuria yine gündem oldu. Geçtiğimiz günlerde çıkan habere de göre U F C üç yüz on yedide Uluslararası Dövüş Haftası'nda kemer maçını aldığı söyleniyor. Benim teorim şu üzerine. Şu an hala Belal Muhammed'le Jack Della Maddalena arasındaki maça göre çıkacak bir sonuç var. Jack Della kazanırsa İslam Makhachev'in hafif siklet kemerini bırakıp welter'e çıkma olasılığı yüksek. Öyle bir durumda Ilia Topuria ile Charles Oliveira direkt kemer maçına çıkabilir. Boş kemer maçına çıkabilir U F C üç yüz on yedide. Olası bir Belal Muhammed galibiyetinde de İslam Makhachev görünüşe göre Ilia Topuria ile dövüşmeyi kabul etmiş gibi gözüküyor. Artık her şey o welter siklet kemer maçına bağlı. Benim teorime göre tabii ki. Ben yine de şöyle bir yol çizeceğim. İlk maçı Charles Oliveira'ya vereceğim Ilia Topuria'ya karşı bir build-up maçı gibi bir şey olacak. Oradaki galibiyetle İslam Makhachev ile karşılaşma hakkı kazanacak senaryosunu çizdim. Biraz da izlenebilirlik açısından. O zaman başlayalım. Burada size de nasıl bir dövüşçüyü olmadığı siklete çıkarabilirsiniz, onu da göstereyim hızlıca. Belki bilmeyenler vardır. İşte burada gameplay kısmında siklet tipini strict'ten combined'a geçiriyorsunuz. Böylece hafif siklete girdiğinizde Ilia Topuria'yı bulabileceksiniz. Ben burada biraz videonun da hem anlatılabilirlik hem de gerçekliğe yakınlık babında bir önem gösterdiğim için <laughs> hard'da oynayacağım bu kısmı. Çünkü güreş yönelimim çok yok bu oyunda. Daha çok ayaktaki dövüşü tercih eden bir kişiyim. Ilia Topuria'nın da zaten bunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Bazı kısımlarda özellikle İslam Makhachev karşısında. Hani ben o İslam Habib karşısında boğacağım yorumunu uygulamayacağım oyun üzerinde. Daha çok savunma modunu açacağım güreş devreye girdiğinde. Yapılması gerektiğini düşündüklerimi size oyun üzerinde anlatacağım. Burada Ilia Topuria'yı alıyoruz. Karşımızda da Charles Oliveira. Evet, dövüş başlarken de buradaki vizyonumuzu, planımızı biraz anlatmak istiyorum. Ilia Topuria'nın U F C'ye girdiğinden beri en çok beğendiğim şeyi aşağı yukarı kombinasyonları. Yani vücuda çalışıp ciddi bir hasar verirken gardı aşağı indirtip o knockout vuruşunu yakalıyor. Ciddi bir knockout gücü de olduğu için bunun hafif siklette de geçerli olabileceğini düşünüyorum ben. Yani öyle aşağı yukarı kombinasyonlarını deneyeceğiz. Araya alçak tekmeler de sıkıştıracağız. Ilia Topuria'nın alçak tekmeleri de gerçekten ölümcül. İnce ince işleyerek acele etmeden knockout yolunu bulabilir bence Ilia Topuria hafif siklette. Güzel. İlk takedown girişimini savunduk.
Yani yere gelmemizi bekliyor ama çok bekler. Almayı başardı ama bu sefer. Mm-mm. Ne? Sonunda kalkmayı başardık. İlk takedown girişiminden sıyrılmış olduk böylece. Güzel hasar veriyoruz ama işte güreş tehdidi her zaman önde. Ben gerçekte böyle bir şey olacağını sanmıyorum ama çok. Yani Topuria bile takedown'u zorlayan isim olabilir bu maç böyle eş, bu eşleşmede. Evet, ilk roundun sonuna geldik. Charles Oliveira karıştırmayı daha çok başaran isim oldu. Ben ayakta daha çok hasar verdiğimi düşünüyorum. Yakın bir roundda ama aldık. bir sıfır. Böyle sabırla ilerleyerek kazanabilir Ilia Topuria Charles Oliveira ile olası eşleşmesinde diyelim. İkinci rounda başlayalım. Şu an güzel hasar veriyoruz. Charles Oliveira'nın burnunu kanattık. Bu bir ikiler çok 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 önemli. Güzel bir savunma daha. Ne? Glitch'i gördünüz. Ve müthiş. Sonunda aradığım hasarı verdim vücuda. İlk önceliğiniz takedown'u savunmak olsun. Hasar gördüğünde Charles Oliveira. Burada zaman da kazanmış oldu. Ama müthiş bir üçlü kombinasyonla ona hasarı verdim. Evet. Kan kokusunu aldık. Topuria'nın en sevdiği şey köşede sıkıştırmak. kırk üç saniyemiz var. Yok. Osotogari'ye izin. Kaçmaya çalışıyor. Şu an ciddi hasar almış durumda. yirmi saniye dayanabilecek mi? Evet, ikinci roundu kurtardı Charles Oliveira. Üçüncü rounda gidiyoruz. İşte burada ciddi bir hasar aldığı gözüküyor. Ya aradığım hasarı ikinci roundun sonunda bulmayı başardım. Biraz uzun sürdü. Charles Oliveira kaçmasını iyi başardı ama işte hem vücudu hem kafası şu an ciddi bir hasar görmüş durumda. Bakalım bu round o round olabilir. Şu an çok zor durumda. İlia Topuria'nın en sevdiği şey de kafeste kombinasyonlar.
Müthiş müthiş. İki yukarı iki aşağı yaparak vücuttan bitirdik Charles Oliveira'yı. Böyle bir şey beklemiyordum. Düz knockout'u arıyordum ama Ilia Topuria yine beklenmeyeni yaşattı bize. Böylece böyle güzel bir knockout'la da kemer maçını hak ettiğimizi düşünüyorum. Sıradaki rakip Islam Makhachev. Yani Islam Makhachev A I türünden oyunda oynarken dövüşmeyi en sevmediğim dövüşçü tipi. Güreş tehdidi her zaman olduğu için elleri aşağıdan ol-, ellerinizin aşağıda olması gerekiyor. Bu sırada ayakta ciddi hasar verebiliyor. Habib'den farklı olarak oyunda o, o yönden çok yorucu. Benim için de zor bir eşleşme olacak. Bakalım Ilia Topuria ile kemeri alabileceğim mi hafif siklette? Başlıyoruz. Eldivenleri tokuşturamadım. Benim hatam. Ama Ilia Topuria'nın tokuşturacağını da çok sanmıyorum. Ne oluyor şu an?
Your wrestling is zero.
I, I made.
Your grappling is zero.
Stall it then, pal.
I'm gonna mow you.
Stall it. Let's wrestle, kid.
Let's wrestle.
Let's wrestle.
Let's wrestle.
Let's wrestle. Let's wrestle.
sixth October, let's wrestle.
Let's wrestle. Let's wrestle. Yeah, yeah. Help me.
Ve ayağa kalktık. iki dakikamız var. İlk roundda böyle bir baskı olacağı çok belli zaten. Abi. bir ikide bir iki mi çok iyi yakaladı. Bakalım nereye gitmeyi deneyecek. Sağ denedi, olmaz. Ve kalkmayı başardık yine. Güzel. Güzel bir bir iki vücuda. Şu an takedownları savunmakta sıkıntı yaşıyorum ama en azından aşağıda tutamıyor beni. İlk roundun sonuna geldik. Çok ortada bir roundtu. Beni çünkü bir iki dakika kontrol etti yerde. Ama ben de ayakta ciddi hasar verdim. Kısa bir farklı Topuria almış olabilir ilk roundu. İslam'ın her yerdeki tehlikesi sürüyor şu anda. Bu sefer tokuşturduk eldivenleri ama agresif başladık. Bakalım. Biraz mesafeyi korumam lazım. Çünkü her an takedown girişimi gelecek. Çok agresif ayakta bu arada. Yani yakalayabiliriz de her an. Güzel. İlk bacağı hasarımızı aldık. Ciddi hasarımızı aldık. Orada işte geri çekilmeye başladı. Burada sakin bir şekilde üstüne geleceğiz. İşte böyle. Bir aşağı bir yukarı şeklinde derken yine yere aldı ve direkt side'a geçti. Burada sprawl'dan kaçacağım. Olmaz, izin yok. Ve kaçtık.
Şu an bayağı agresifleşti Makhachev. Bir hasar daha alçak tekme. Şu an bir geri adım attı. Güreş gelecek. Ah be, o aparkatı tutturabilsem. Sonunda savunabildik. Bu sefer aldı ama son on saniye. Çok iyi sweepledik. Ve round bitti. Yorulmaya başlıyor gittikçe. Üçüncü rounda gidiyoruz. Yavaş yavaş işliyoruz İslam Makhachev'i. Vücuda ciddi hasar aldı. En büyük hasarı bacağı aldı. Buradaki o bacağı alacağı hasar takedown girişimleri de yavaşlatacak ve tahmin edilebilir kılacak. Yani gerçekte böyle, oyunda belki o kadar değil ama böyle de bir ihtimal var.
Slip, uppercut.
İşte tam staminası düştüğü anda öyle önemli bir uppercut'la yakaladık ki kafadan ilk ciddi hasarı verdik. Güzel, güzel. Güzel takedown girişimini de gördük. Şu an ciddi panik modunu açmış durumda İslam Makhachev. Bunu görüp sakince kalıp iyi okumak lazım. Takedown girişimine uppercut'ı denk getirmeye çalışacağım şimdi. Olsun, iyi bir sprawl. Çok iyi çıktı ya. Neyse, kalkmayı başardık. Bizim de bu oyunu oynarsa zararlı çıkacak şu an. O yüzden takedown'u yakında getirecektir. İyi bir overhand yedik ama. Önüne de ön bir tekme. Son bir dakika artık hayatta kalma modunu açmış durumda. Takedown'u sağlı sollu kaçırıyor. Biz de yorulduk, sakin olmamız lazım. Yine savunduk.
Son on, son on saniye.
Slip, uppercut.
Ve müthiş bir aparkatla knockout ediyoruz. Yani aşağı mı yukarı mı gitsem ben de karar verememiştim. Son bir aparkat denedim ve ışıklar söndü bir anda çünkü staminası tamamen bitmişti. Böylece Ilia Topuria'yı da yeni hafif siklet şampiyonu yaptık. Videoyu da kapatmadan son hızlıca bir fantezi matchup yapmak istiyorum. Şampiyon bir Ilia Topuria'yı Conor McGregor karşısında görmek istiyorum. Öyle bir belki de olabilecek bir senaryo ileride belli mi olur? İşi de kızıştırmak adına bunu Legendary moduna alıyorum. Artık en zor modda karşılaşacağım. Bakalım hünerlerimi sergileyebilecek miyim Conor McGregor karşısında? Burada da plan her zamanki gibi aynı. Yukarı aşağı kombinasyonları ve alçak tekmede Conor McGregor'ın normalde daha çok zarar görebileceğini biliyoruz zaten. Takedown tehdidinin olmadığı yerde biraz daha rahat olacağız bu modda. Ama her zaman Conor olunca ayrı bir temkinli olmak lazım. İşte çok hızlı görüyorsunuz. Güzel kombinasyonlarla yakaladık. O da yaratıcı şeyler deniyor. Yani yakalarsa aslında ciddi sıkıntı da yaşatabilir. Vücuda hasar önemli. Evet, ilk hasarımızı aldık. Hem vücuda hem hem de ilk round'dan. O dönen şeyleri denediği anda onu cezalandırmak lazım. Şu an staminası ciddi bir şekilde azalmış durumda. otuz saniye kalmışken bakalım ne nasıl bir hasar gösterebiliyoruz. Of, çift aparkat. Evet, ilk roundun sonuna geldik. Knockout'a şu kadar kaldı. Ama ciddi de hasar aldık. Burada biraz daha sakin, sakin, temkinli bir şekilde bu roundda işi bitirmeyi planlıyorum. Bacak gitti zaten artık. Evet, bacaktan da tepki aldık. O, o aparkat çok tehlikeliydi. İyi kaçtık.
Çok iyi bir zamanlama. Yine köşeye sıkıştı. Vücuda hasar. Evet, gerçekten artık tamamen savunma moduna geçti. Çok iyi bir aparkat kontrası ve yerde Conor McGregor. O neydi ya? Bir sol direkt daha yine yerde. Sakiniz. Son bir dakika bakalım Conor McGregor dayanabilecek mi? İşte o döneni denemeyeceksin. Sakiniz. Yine dönerek <laughs> denedi. Yani hiç akıl kârı değil.
Ve kırışıyorlar. Ve kırışıyorlar. Kırıştı adam.
Ve evet, üstümüze geldiği anda bitirdik. Ama yine de hasar vermeye devam etti Conor McGregor. Sanki hayatı buna bağlıymış gibi saldırdı bana. İşte sonuçlarına katlanmış oldu bu şekilde. Ama keyifli bir eşleşmeydi. İkinci roundda Conor McGregor'ı bitirmiş olduk. Evet, videomuzun da sonuna geldik. Topuria'yı hafif siklette denemiş oldum. Gerçeklikten tabii ki uzak ama oyun üzerinde en yakın olabilecek şekilde anlatmaya çalıştım nasıl olabileceğini bu senaryoların, nasıl kazanabileceğini bu siklette. Böyle bir şey ortaya çıktı. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken almışsınızdır. Tekrardan hatırlatayım, abone olursanız bunun gibi yeni konseptleri kaçırmamış olursunuz. Beni de çok mutlu edersiniz. Bu haftalık yeni konseptin sonuna geldik. Başka videolarda, başka konseptlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.